Merhaba arkadaşlar. Bugün Injustice Gods Among Us'ta istediğimiz kadar paket açacağız. <clears throat> Ee, hemen başlayalım isterseniz. Şöyle döndürdüm. Gördüğünüz gibi. Şöyle store'dayım. Şöyle Booster Packs diyeyim. Şimdi şundan açalım hemen bir tane. Açtık, bakalım ne gelecek. Şunları confirm yapmam lazım hemen ben de. Confirm. Ve Shazam geldi. İlk paketimizde Shazam geldi. Ben de tabii ki de vardı. Şimdi bir tane başkalık yapmak istiyorum. Ee, bir tane daha noob paketten açmak istiyorum. O da e, gold paket olacak ve bundan da Batman çıktı. Ne kadar iyi diyeyim. Şimdi şuradan N T H Metal Pro Pack'ı açacağım. Çok da iyi değil bu. X P geldi. Ve The Batman Who Laughs var mıydı la bende bu? Dur bakalım var mıydı? Yoktu sanırım bu bende. Varmış. Yok. The Batman Who Laughs var mı bende? Aman var kesin. Çünkü her kart var bende. Tamam, store'a gir. Booster Packs'te. Şimdi en noob paketten. Ve bundan da altın bir şey mi çıkacağız? Evet. Evet, Bane çıktı. Abi yalnız ben Bane'le bir aram gelemedi ya. Şimdi sell yapalım. Birazcık daha para lazım bana çünkü çünkü. Evet. Batman, Batman. Evet, şimdi e, store'a gir. Booster Packs. Şimdi şu challenge paketi. Oo, güzel bir kart aslında. Promote yapabilirim. En, videonun sonunda promote yapacağım zaten. Bir de en noob paketten açayım. Catwoman çıktı. Gear Locker'dan açacağım bir de. Confirm. Gear Locker noob'muş ya. Tamam, şimdi yine en pro paketten açayım. Confirm. Dur, hemen confirm yapacağım. Abi confirm yapmaktan sıkıldım ama ben. The Batman Who Laughs çıktı yine. Bu arada volume'ını da azıcık şey yapayım. Şimdi ee, Sport Cards'a gireceğim. Ee, collection complete etmiş. O zaman bir de şundan açalım. Silver paketten. Solomon Grundy çıktı. Bir de N T H Metal paketi. Açalım açalım.
Catwoman, Batman Ninja. Çok iyi bir kart. Dur şöyle yapayım da. Onaylandı. Şimdi ee, A T H Metal'dan açacağım. Ondan Godfall Superman çıktı. Bir daha açacağım. Zatanna çıktı. Bir daha açacağım. Çünkü bunlar çok güzel ya. Aha, şey çıkmıştı. Eee, çok iyi bir kart aslında. Batman Ninja Nightwing çıktı. Şimdi N T H Metal Pro paketten açacağım. X P'ler geldi ve abi neden bu videoda bu kadar fazla bundan geliyor ya? Bak bir daha açacağım, çıkacak mı? Bir daha mı çıkacak? Yok, çıkmaz artık. He, aynen. Çok iyi bir kart aslında. Var mıydı bende? Aynen varmış. Söyleyelim. Şimdi ee, promote'lara basayım ben bir. Çünkü çok fazla açtık. Promote yapabiliyor muyum hiçbir tane kart? Ha, promote da yapamıyorum. Aynen, promote da yapamıyorum. O zaman Booster Packs'e geri gireceğim. Şuna bas. Confirm. Thank, thank you. Thank you kardeşim. Anladık anladık. Abi çok sıkıldım Batman Ninja'lardan ama ben. Ay. Bastım. Tabii ki de bunlardan çıkacak. Deadshot. Abi en sevdiğim kart bu da ya. Abi ben şimdi sale yapacağım çünkü paraya çok ihtiyacım var benim. Paraya ihtiyacım var çünkü benim. Tamamdır. Aa, şunun bende action figürü vardı la. Hey gidi günler hey. Neye gidi günler, hala çocuğum ki ben. Evet, dört Booster Pack. N T H Metal'dan açtım. X P tabii ki de. Şu X P'ler çok iyi. Ben her kartı maxladığım için. Ares çıktı. Bu arada ben her kartı maxladım değil mi? Dur, collection'da. Heh. Max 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 max. O he, her kartı maxlamışım. Şu Cyborg'a bakar mısın? Noobluktan nereye geldi?
Hepsi max. Kesinlikle. Evet. Evet, biraz daha açıyorum. Bol bol açacağız. Video bu arada sekiz dakikalık olacak. Evet, son beş paket açacağız. Ama yani paramız zaten çok da. Bastım. Bastım. Tamam. Tamam. Tamam oğlum, anladık ya şunları. Deathstroke. İyi bir kart. Deathstroke'um var benim zaten. Oğlum bir şeylere basıyorum ben aslında da. Store'a gir. Şimdi bir tane daha Gear Local'lardan alacağım ben. Gear Local'ları seviyorum çünkü. Şimdi bir tane değişiklik bunlardan açacağım. Bane çıktı. Cyborg çıktı. Ay. Harley Quinn çıkacak bence. Yok. Ya oğlum Bane çıktı. Ve Superman, tamam. Döndüreyim kamerayı. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Batman sen de, Superman sen de hoşça kal. Bay bay. Tamam, bay bay arkadaşlar.